Bu sorumuzda ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Bir başka soruyla arkadaşlar devam ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 12, 16, 7 ve x denmiş. Bize ne isteniyor arkadaşlar? X soruluyor. Burası ne arkadaşlar? Açıortay yine. Peki ne yapalım? Bir kere açıortay doğrusu varsa bu kola dik inilmişse biz de buradaki kola bir dik ne yapalım? İnelim arkadaşlar. Burası 12 ise bu da nedir arkadaşlar? 12'dir. Tamam ama burası 16 ise şuradaki uzunluğumuzun da ne olması gerekir? 16 olması lazım. Neden? Çünkü şu uzunluk bu uzunluğa eşittir. Bu 7 ise buraya 9 gerekli. Neden? 9 7 daha 16 olur. Buna eşit olmuş olur. Evet, burada 9, 12. Ne üçgenimiz vardı arkadaşlar? 15. <clears throat> Ne diyorduk? Bakın şöyle bir şey diyorduk. 3, 4, 5. 4'ün 3 katı, 3'ün 3 katı, 5'in 3 katı. 9, 12, 15. X'i de ne yaptık arkadaşlar? 15 bulmuş olduk. Bir başka sorumuzda devam ediyorum. <clears throat> Evet, sorumuz şu arkadaşlar. İki tane farklı sorumuz var burada. X'ler soruluyor. Hadi bulalım. Burada x önce nedir? Buradaki x'i bulalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir kere buradan buraya bir dik inmemiz lazım. Neden? Çünkü buradan buraya dik inilmiş. O zaman bir de biz inelim. Tamam. Burası 150 ise burası kaç arkadaşlar? 30. Harikasınız. Peki burası 30 ise burası kaç derece? Burası da 60. 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı mıydı? Evet. Burası 4 kök 3 ise burası 2 kök 3'tür arkadaşlar. Peki 60 derecenin karşısı 30'unkini neyle çarpıyorduk? Kök 3'te. Bunu kök 3'te çarparsak 60'ın karşısını buluyorduk. Burası ne olur arkadaşlar? 6 olmuş oldu. O zaman bu uzunluğun tamamı kaçtır? 8, 6 daha 14. Biz x'e 14 diyebiliriz arkadaşlar bu soru için. Evet, hemen yanındaki soruya bakıyoruz. Orada x nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar ne yapalım? Biz şuradan şuraya bir tane dik inelim. İndik şuraya bir dik. Bir de arkadaşlar buradan buraya bir dik inelim. Ne zaman iniyoruz? Açıortay doğrusuysa. Tamam. Güzel. Peki 135 ise burası kaçtır? 45'tir. O zaman buradaki açımız da arkadaşlar 45'tir. 45, 45, 90. Tamam. 4 kök 2 verildiğine göre şu uzunluk 4. Burası da 4'tür arkadaşlar. Burası 4 ise şu uzunluğumuz da nedir arkadaşlar? 4 birimdir. Tamam. Peki başka ne isteniyor bize? Bakalım 4. Bizim şurayı vermiş olmamız gerekiyordu. 5 birim buranın olması gerekiyordu. Evet, burası 5 arkadaşlar. 5 ise burası 9 birim oldu. O zaman burası da arkadaşlar 9 birim. 9 ise buraya kaç kaldı? 3 kaldı. 3, 4 burası kaç olacak? 5 olmuş olacak değerli arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Burası 4'te 4 olmuş oldu. 4 kök 2 olduğu için arkadaşlar. Bu 45 demiştik. Burası 4 ise burası 4. Burası önceden 5 birim verilmiş arkadaşlar. Bu 135.
Tamamı 9 birim olduysa buranın tamamı da 9 birim olması gerekir. 9 yazdık. 12 idi tamamı. Burası 9 ise geriye 3 kalır. 3, 4. Burası kaç oldu arkadaşlar? 5 birim olmuş oldu. Bu sorumuzda ne yaptık? Geçmiş olduk arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir özellikle daha devam karşınızdayım değerli arkadaşlar. Bu açıortayın özelliği şu arkadaşlar. Bakın biz buraya A diyelim. Buraya da B diyelim. İsterseniz buraya X diyelim. Buraya da Y diyelim arkadaşlar. Açıortaysa A'nın X'e oranı, A'nın X'e oranı, B'nin Y'ye oranına eşittir arkadaşlar. Eğer siz bunu içler dışlar çarpımı yaparsanız ne yaparsınız? A çarpı Y eşittir B çarpı X olmuş olur. Yani A ile Y'nin çarpımı X ile B'nin çarpımına eşittir. Veya A'nın X'e, B'nin Y'ye diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu buna oranı, bunu da buna oranı nedir? Açıortayın en önemli özelliği. Hemen yanındaki soruya bakıyoruz. X nedir diyor arkadaşlar. Ne yapacağız? 6'nın X'e oranı, 8'in kime oranı arkadaşlar? 2'ye oranı. Peki 6 bölü x eşittir. 8'i 2'ye bölerse kaç olur? 4 olur. Peki 4x eşittir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? 6 diyeceğiz. X eşittir 3 bölü 2 olmuş oldu arkadaşlar bu sorumuzda. Ne yaptık? 6'yı x'e bölüyoruz. 8'i 2'ye bölüyoruz. 8'i 2'ye böldüğümüzde 4, 6 bölü x. 4x eşittir 6, x eşittir kaç oldu? 3 bölü 2 oldu. Siz isterseniz şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Pratik olarak hemen 6 ile 2'yi çarpıyorsunuz. 12. Bununla da bunu çarpıyorsunuz. Yani 8x eşittir 12 deyip her taraf 4'e bölsem 2x eşittir 3. X eşittir 3 bölü 2 diyebilirsiniz bir başka açıdan. Evet. X nedir diyor. Ne diyeceğiz arkadaşlar? X'in 2'ye oranı 6'nın 3'e oranı. X'i 2'ye böldüm. 6'yı da 3'e böldüm. Ne oldu arkadaşlar? X bölü 2 eşittir. 6'yı 3'e bölsek 2. X eşittir. Kaç bulunur burada arkadaşlar? 4 bulunmuş olur. 4'ün 2'ye oranı 2'dir. 6'nın 3'e oranı 2'dir. Demek ki x'imiz kaç arkadaşlar? 4. Hocam x'te 3 çarpsak 3x eşittir. 2 ile 6 çarpsak 12 deyip x eşittir 4 diyebilir miyiz? Diyebilirsiniz arkadaşlar. Problem yok. Evet, burada x nedir diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? 10'un 5'e oranı, şu kenarın buna oranı. Evet arkadaşlar, x'in de 4'e oranı nedir arkadaşlar? Eşittir. 10'un 5'e oranı 2 ise x'in 4'e oranı da 2 olacağına göre x burada nedir arkadaşlar? 8'dir. Bu sorumuzda geçiyorum arkadaşlar. Evet.
Değerli arkadaşlar, açıortayı da şöyle yapabilirsiniz. Bu 3, bu 4 verildiyse şu uzunluğu 3K, bu uzunluğu 4K alabilirsiniz. Neden? 4'ün 4K oranıyla 3'ün 3K oranı birbirine eşittir. 3 ile 4K çarp 12K, 3 ile 4'ü çarp 12K. 3'e 4 verildiyse bu defa siz şöyle yapabilirsiniz. Mesela 3N burayı 4M alabilirsiniz arkadaşlar. Problem yok. Eğer burası 4'e 3 bu defa böyle verilmişse arkadaşlar 4'ün 3'e oranı 4 bölü 3. Siz burayı 4K bölü 3K alabilirsiniz. 4K'nın 3K'ya oranı 4 bölü 3'tür. 4'ün 3'e oranı şeklinde yorumlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuza geldik. Burada x nedir diye soruluyor bize arkadaşlar. Önce şuraya bakın. Bakın dikkat ederseniz şuradaki uzunluklar birbirine eşit ve dik. Bakın bunu çok iyi bilmemiz gerekir arkadaşlar. Eğer burada bir diklik varsa ve bu uzunluk bu uzunluğa eşitse kesinlikle arkadaşlar burası açıortaydır. Eğer bu açıortaysa ve dikse bu iki kenar birbirine eşittir. Bu iki kenar birbirine eşit ve burada açıortay varsa kesinlikle diklik vardır arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekir. Burada ben açıortay demeseydim bile siz bu kenar bu kenara eşit ve diklik olduğuna göre bu açıortaydır demelisiniz. Peki bir başka bir şey arkadaşlar. Şuradaki uzunluk diyelim x aldıysam bu uzunluk x midir? Evet, bu kenar bu kenara eşit, açıortay var. Bu da buna eşit olmak zorunda. Peki o zaman burası buraya eşit, bu da dik. O zaman burası x'se bu da nedir arkadaşlar? X'tir. Hadi gelelim şuradaki üçgenimize bakalım. Şuradaki çiziyorum arkadaşlar. Şu üçgenimize bakalım. Açıortayımız doğrumuz şurası. Ne diyeceğiz arkadaşlar? X'in 2'ye oranı, x'in 2'ye oranı x artı 4'ün kime oranı arkadaşlar? 6'ya oranı söyleyebilirsiniz. Peki bunları içler dışlar çarpımı yaparsak 6x eşittir 2x artı kaç oldu? 8 oldu arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 4x eşittir 8, x eşittir kaç oldu arkadaşlar? 2 olmuş oldu ve x'de ne yaptık? Bulmuş olduk. Bir başka sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Bakın bu defa burası buraya eşit verilmiş. Dik verilmiş, kesinlikle burası açıortaydır. Bakın verilmese bile siz bunun açıortay olduğunu ne yapmalısınız? Bilmelisiniz arkadaşlar. Peki ne dedik? Şurası buraya eşitse ve burası diyelim açıortay verildiyse buranın siz dik olduğunu ne yapacaksınız? Bileceksiniz. Mesela burası 8 birimse burası da kesinlikle nedir arkadaşlar? 8 birimdir. Burası 8 ise burada kesinlikle nedir arkadaşlar? 8'dir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakın şuradaki üçgenimizde bakın açıortayımız var. Hop, bunu çizdik arkadaşlar. 8'in x'e oranı değil mi? 6'nın 3'e oranına eşittir. 6'yı 3'e böldüğünüzde kaç çıkar? 2 çıkar. 8'i de 4'e bölerseniz 2 çıkar. O zaman x nedir arkadaşlar burada? 4 diyebilir miyiz?
Yanlış yapmayalım. 6'nın 3'e oranı, 8'in x'e oranı. X'imiz nedir arkadaşlar burada? 4'tür. Bunu da ne yaptık? Söylemiş olduk. Evet, bir başka örneğimizle devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde sorumuz. X nedir diye soruluyor arkadaşlar. Açıortay var ve x'i soruyor bize. Ne yapalım değerli arkadaşlar bu soruda? Şöyle yapalım isterseniz. Evet, şöyle yapıyorum. Önce düzelttim. Tamam. Şöyle yapalım. Bu açıortay çok güzel. Arkadaşlar açıortay olduğuna göre burası 3, burası 4 ise bir kere şuradaki uzunluğumuzun tamamı kaç birimdir? 5 birimdir. Bunu bileceğiz. 3, 4, 5 üçgeni. Ama şunu da bilmemiz gerekir arkadaşlar. Şu uzunluk bu uzunluğa eşit. Ve burası dikse arkadaşlar muhteşem üçlü dediğiniz olayı şu üç kenar birbirine eşittir arkadaşlar. Şurası buraya eşit. Burada da diklik varsa o zaman arkadaşlar bu da bunlara nedir? Eşittir. Burası 5 ise burası 5 bölü 2'dir. Burası da 5 bölü 2'dir. Bunun tamamı da 5 bölü 2'dir arkadaşlar. Ben o zaman şöyle diyeyim. Bak burayı 5 bölü 2 dedik. Bura 3. 3'ün 2 katını alayım. 6K diyeyim burayı. Basit işlem yapmak için, kolay kesirli sayılarla uğraşmamak için. Bunun 2 katını alırsam buraya 5K diyebilirim arkadaşlar. Bakın bunun buna oranı, bunun buna oranı nedir? Eşittir. 3'ün 6'ya 1 bölü 2. Bunu buna bölsem yine 1 bölü 2 olur. Tamam. Peki güzel. Ama burada 6K ile 5K'nın toplamı 11K yapar arkadaşlar. Şurası 5 bölü 2, 5 bölü 2 ise bu da 5 bölü 2. Burası 5 bölü 2, burası 5 bölü 2 ise bu da 5 bölü 2'dir. O zaman ben bunu kime eşitliyorum? 5 bölü 2'ye eşitliyorum arkadaşlar. 11 buraya gelirse ne olur arkadaşlar? 5 bölü, evet 11K'yı 5 bölü 2'ye eşitledim. K eşittir 5 bölü 22 bulunmuş oldu. Ama bize neyi soruyor? X'i soruyor. X ne arkadaşlar? 6K'ydı. X'i 6K almıştık. O zaman 6 çarpı 5 bölü 22. 2'ye böl 3. Yukarısı 15 olur. 2'ye böl kaç oldu? 11 oldu. 15 bölü 11 X'i bulmuş olduk arkadaşlar. Şu kesirli sayı olduğu için 5 bölü 2. Ben bunu 2 katını aldım 5K. Şu 3'lü buraya 6K dedim arkadaşlar. Kolay işlem yapabilmek adına. Evet, bir başka sorumuzda devam ediyorum. Hatta iki soru arkadaşlar. <clears throat> Burada açıortayı var. Doğru görüyorsunuz. Açıortay. O zaman A'nın X'e, bakın A'nın X'e oranı B'nin Y'ye oranına eşit olduğunu biliyoruz. A'nın X'e oranı B'nin Y'ye oranına eşittir. İçler dışlar çarpımı yapsak AY eşittir B çarpı X'tir arkadaşlar. A'ya 10 verildiyse B çarpı X de nedir arkadaşlar? Bu da 10'dur sorumuzun cevabı. Evet, öbür sorumuza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Şuradaki sorumuza.
Evet, ne yapılmış? Burası 12 verilmiş, 10 verilmiş, 8 ve x verilmiş arkadaşlar. Bu sorunun cevabı bizden isteniyor. O zaman yapacak en güzel iş bu açıortay doğrusu olduğuna göre bunun tamamı 10 ise bu x arkadaşlar buraya 10 eksi x yazmak. Burası x, tamamı 10 olduğuna göre burası 10 eksi x'tir. O zaman 12'nin buna oranı 8'in buna oranı diyebilirsiniz. Yani 12 bölü 10 eksi x eşittir 8 bölü arkadaşlar x'tir. Burada x'in hemen 4 olduğu görülüyor. Neden? 8'i 4'e bölseniz 2. Şuraya 4 yazsanız 10'da 4 çıkarsa 6, 12'yi 6'ya böl. X eşittir 4 bulunmuş oluyor. İsterseniz içler dışlar çarpımı yaparak da x'i ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka soruyla devam ediyorum. <clears throat> Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Açıortay. Burada da bir açıortayımız var. Ne yapalım biliyor musunuz? Bu 4K bu 6 ise 4'e 6 ise bunu 4K bunu 6K alabiliyordunuz arkadaşlar. 4 bölü 4K 1 bölü K demek, 6 bölü 6K da 1 bölü K, o zaman birbirine eşit olmuş olur. Orada problem yok. Şimdi bir de bunu yapalım. Şuradaki açıortaydan da x'in 4K'ya oranı eşittir 9'un arkadaşlar 9'un 6K'ya oranı diyebilirsiniz. Burada K'ları sadeleştirebiliriz arkadaşlar. X bölü 4, 9 bölü 6, 3'e böl 3, 3'e böl 2, 2x eşittir 12 arkadaşlar. X eşittir. Buradan kaç bulunur? 6 bulunmuş olur. Bu sorumuzda ne yaptım arkadaşlar? Geçiyorum. Evet. Bir başka sorumuzda devam ediyorum. Evet. Burada ne var? Açıortayımız var. 15 var. X var. 25 var. O zaman arkadaşlar 15, 25 varsa şuradaki uzunluğun tamamına ne diyebiliriz? 20. Harikasınız. Tamam, o zaman 15, 20, 25 dik üçgenimizi biliyorsunuz. O zaman burası x arkadaşlar. Şu uzunluk 20 eksi x'tir. Buraya x diyorsan tamamı 20 ise burası 20 eksi x'tir. Ne yapacağız arkadaşlar? Şunun buna oranı, bunun da buna oranı diyebilirsiniz. 15 bölü x eşittir 25 bölü 20 eksi x yazdım arkadaşlar. 5'e böl 3 bölü x. 5'e böl 5 bölü 20 eksi x böyle sadeleştirebilirsiniz değil mi? 5'e böldüm, 5'e böldüm. İçler dışa çarpımı yaparsam 3'te bunu çarp 60, 3'te bunu çarp eksi 3x eşittir 5x olmuş oldu arkadaşlar. Peki 60 eşittir kaçtır? 8x'tir. 60 bölü 8 eşittir nedir arkadaşlar? X'tir. İsterseniz sadeleştirebilirsiniz. Bunu da ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. Evet, bir başka sorumuzla devam ediyorum gençler. Burada açıortay verilmiş, açıortay verilmiş. X, Y, 7 burası 6, 8 olarak verilmiş ve bize arkadaşlar X bölü Y oranı isteniyor.
Ben olsam şöyle yapalım. Şu uzunluk 8, bu uzunluk 6 ise ve açıortay varsa 6'nın buna oranı, bunun buna oranı olacak. 6 ise burayı 3K yazayım. 6'nın 3'e oranı 2 ise 8'in o zaman burası da 4K olmalı arkadaşlar. 8'in 4'e oranı 2, 6'nın 3'e oranı 2. 3K'ya 4K alabilirim. 3K 4K, 3K artı 4K eşittir 7 verilmiş. O zaman 7K eşittir 7'den K'nın da ne olduğunu görüyorum arkadaşlar. 1 olduğunu görüyorum. O zaman K1 ise bu uzunluğumuz kaç oldu arkadaşlar? 4. Bu uzunluğumuz kaç oldu? 3 oldu. İşte şimdi şuradaki üçgenden bakın arkadaşlar, kırmızı üçgenimizde ne yapacağız? 6'nın x'e oranı, 3'ün de y'ye oranı. Evet, yazıyorum arkadaşlar. 6'nın x'e, 3'ün y'ye oranı söyleyebilirsiniz. Nedir bu arkadaşlar? X ile Y birbirini yer değişebilir biliyorsunuz. X buraya, 3 buraya gelebilir. 6 bölü 3 eşittir X bölü Y'dir. Yine bakın 6y eşittir 3x, 6y eşittir 3x görüyorsunuz. Böylece x bölü y soruluyordu. 6'yı 3'e bölseniz kaçtır arkadaşlar cevabımız? 2'dir. Bu sorumuzda ne yaptık arkadaşlar? Geçmiş olduk. Bir başka sorumuzda devam ediyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, çok önemli bir özelliğimiz. Şunun uzunluğu, buraya biz K diyelim arkadaşlar. Buraya isterseniz X diyelim, Y diyelim, M diyelim. Buraya da N diyelim arkadaşlar. Şu uzunluğumuz X, burası Y, burası M, burası N olsun. K'nın karesi arkadaşlar X ile Y'yi çarpıp M ile N'nin çarpımını